İnsanların büyük çoğunluğu bütün çabalarına rağmen bir türlü gerçek anlamda mutluluğu yaşayamazlar. Bunun için dünya hayatında insanın aklına gelebilecek her yolu denerler. Her seferinde yeni ideallerin peşinden koşar ve bunları elde ettiklerinde mutluluğu da yakalayacaklarına inanırlar. Kimi zaman iyi bir dost ya da arkadaş arayışı, kimi zaman maddi beklentiler, kimi zaman da manevi istekleri olur. Bu istek ve beklentilerin her biri arzu ettikleri şekilde gerçekleşse bile sonuç yine her zaman bekledikleri gibi olmaz. Bir türlü gerçek anlamda daimi bir mutluluğu tadamazlar. Çoğu zaman iç dünyalarında yaşadıkları bu tatminsizliği dışarıya yansıtmamaya çalışırlar. Ama her ne kadar mutluluk taklidi yapsalar da aslında içten içe gizli bir azap yaşarlar. Hayatlarını sürekli üzüntü, sıkıntı ve stres gibi manevi acılar içinde geçiren insanlar için bu huzursuz yaşantılarının yanında bir tehlike daha vardır. Sağlıksız bir yaşam. Çünkü bu ruh hali psikolojik olarak zarar vermekle kalmayıp, insan bedeninde de fiziksel olarak çeşitli etkilerle kendisini göstermektedir. İnsana mutluluk ve huzur verecek yegane yolsa Allah'a yönelmek, her olayın, her işin Allah'ın izniyle ve Allah'ın kontrolünde gerçekleştiğini anlamaktır. İşte bu önemli gerçek son dönemde yapılan birçok bilimsel araştırmanın da konusu olmuştur. Örneğin Amerikan Sağlık Araştırmaları Ulusal Merkezi'nden David B. Larson ve ekibi tarafından derlenen araştırma sonuçlarına göre bu ülkedeki dindar ve inançsız kişiler arasında yapılan karşılaştırmalar çok şaşırtıcı sonuçlar vermiştir.
Bu araştırmada dindarların dini yönü zayıf olan veya hiç olmayan kişilere göre kalp hastalıklarına yüzde altmış oranında daha az yakalandıkları, intihar oranının yüzde yüz daha düşük olduğu, tansiyon bozukluğuna çok daha düşük oranlarda yakalandıkları gibi çarpıcı sonuçlar ortaya çıkmıştır. Tıp dünyasındaki önemli bilimsel kaynaklardan Tıpta Uluslararası Psikiyatri Dergisi'nin yayınladığı bir araştırmada ise kendilerini inançsız olarak tanımlayan kimselerin hem hastalıklarla daha fazla uğraştıkları hem de kısa bir ömür sürdükleri bildirilmektedir. Araştırmanın sonuçlarına göre inançsız kişilerin mide bağırsak hastalıklarına yakalanma ihtimalleri inançlı insanlara göre iki kat daha fazla, solunum yolları hastalıklarından ölme oranlarının ise yüzde altmış altı daha fazla olduğu ortaya çıkmıştır. Tıpta uzmanlar buna benzer sonuçları psikolojik etki olarak açıklarlar. Bunun anlamı, inancın insanların moralini yükselttiği ve moralin de sağlığa katkı sağladığıdır. Harvard Tıp Fakültesinden Doktor Herbert Benson'ın dini inanç ve bedensel sağlık arasındaki ilişkiyi inceleyen kapsamlı araştırmaları bu konuda dikkat çekici sonuçlar vermiştir. Benson inançsız bir kişi olmasına rağmen Allah'a olan inancın ve ibadetlerin insan sağlığı üzerinde başka hiçbir şeyde görülmeyecek derecede olumlu bir etki meydana getirdiği sonucuna varmıştır. Doktor Benson bunu şu sözleriyle ifade etmiştir. Diğer hiçbir inanç Allah'a olan inanç gibi zihne huzur vermemektedir. Doktor Benson, imanla insan ruhu ve bedeni arasında neden böyle özel bir ilişki olduğunu sorgulamış ve kendi ifadesiyle şu sonuca varmıştır. İnsan bedeni ve zihni Allah'a iman etmeye göre ayarlıdır. Tıp dünyasının yavaş yavaş fark etmeye başladığı bu gerçek, Kur'an'da şöyle haber verilmiştir. Haberiniz olsun, kalpler yalnızca Allah'ın zikriyle mutmain olur. Allah'a inanan, ona dua eden, ona güvenen insanların diğerlerinden hem ruhsal hem de fiziksel olarak daha sağlıklı olmalarının nedeni yaratılışlarına uygun davranmalarıdır. İnsanın yaratılışına aykırı olan felsefe ve sistemler insanlara hep acı, hüzün, sıkıntı ve bunalım getirmektedir.
Huzurlu ve rahat bir psikoloji ise ancak Kur'an ahlakının eksiksiz yaşanmasıyla mümkündür.
Bunun içinse kişinin öncelikle meydana gelen her olayın, her işin Allah'ın izniyle ve Allah'ın kontrolünde gerçekleştiğini unutmaması gerekmektedir. Bu son derece önemli bir gerçektir. Bunu bilen, bunu tam anlamıyla kavrayan bir insan, başına her ne gelirse gelsin, olaylar ne kadar olumsuz görünürse görünsün, bunun aslında kendisi için hayırlı olduğunu bilir ve güzellikle karşılar. Bu bilgilere sahip olan ve bunları kavrayan bir kişinin hüzünlenmesi, duygusallaşması, ağlaması, haksızlığa uğradığını düşünmesi, kıskançlığa kapılması, alınması, küsmesi, olaylar karşısında protesto etme yoluna gitmesi, hiddetlenmesi, ümitsizliğe düşmesi gibi durumlar söz konusu olamaz. Mümin bunun yerine hayatının her anından razı, an an yaratılan güzellikleri görebilen, Allah'ın kontrolünde bir hayat yaşamanın getirdiği konfora şükreden bir ruh hali içinde olur. Kendisi hikmetini anlasın ya da anlamasın, Allah'tan gelen her şeyden hoşnut olur. Böyle bir insanı dünyada hiçbir olay üzüntüye kaptıramaz, tedirgin edemez, endişelendiremez, korkmasına neden olamaz. Bir ayette Allah insanlardan hüznü, kederi ve korkuları giderecek olan çözüm yolunu şu şekilde açıklamaktadır.
Şüphesiz bizim Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru bir istikamet tutturanlar yok mu? Onların üzerine melekler iner ve der ki, korkmayın ve hüzne kapılmayın. Size vaat olunan cennetle sevinin. İşte insanın sorumluluğu Allah'ın bildirdiği bu yola uymaktır. Allah bu ahlakı gösteren kimselere dünya hayatında da ahirette de mutluluğun, neşenin, sevincin en güzelini yaşatacak, onları sonsuz rahmetine kavuşturacaktır. Kalplerinde hüzünden, sıkıntıdan, azaptan yana her ne varsa bunları çekip alacak, yerine gerçek imanın getirdiği huzur ve güven duygularını yerleştirecektir.